Bir hain gelmesin artık. Ben masum oynayayım. Değil mi?
Bence de.
Değil mi?
Ha iki tur geldim ya. İki tur daha hain mi olur ya?
Bugün salalım. Hah.
Dedektifim.
Elisa ilk ışınlanmada kaç canın kalmıştı be?
Ya bunu biz almalıyız.
Bayağı vardı, benim canım yüksekti bayağı.
Ben de izleyiciyim yani.
Alışsın taktiği.
Takipçi mi oluyordu
Kardeşim devam. Tabii.
Ya orada Tuğba'ya ben Tuğba'yla şey yaptık. Işınlanma yolladı beni orada kurtardı o ya.
Doktorken F basınca kalkması gerekmiyor mu düşenlerin?
Yazar.
Evet.
Bu ağaç değilmiş ya. Bir saattir vurmaya
Hayır bu tarafta odun yok. Daş yok, haberin olsun.
Üste üste. Evin üstünde.
Sağ üstünde var. Evin sağ üstünde var.
Üstte de ben aldım taşı.
Keşke bir tane de bana alaydın.
Hayatta görebileceğiniz en masum insanım.
Pil mi var? Pil sesi geliyor.
Buradayız buradayız. Daş burada burada daş.
Oha.
Pil sesi var, pil sesi.
Kaya gene sen misin?
Görevde pil var galiba.
Ne?
Pil ikinci görev pil. İkinci görev pil.
Ben yok ya.
Efendim?
Bana ilk el geldi daha da gelmez.
Gel beraber gezelim.
Kaya alsana şeyleri deri deri.
Elisa ben sana güvenmiyorum.
Bak iki turun üstüne üçüncü tur gelmez.
Tamam almaya çalışacağım da gelen var.
Gelmedi. İyi. Ben hiçbir zaman bak.
Hileyi kapat da oyna ya.
Direkt dışarı çıkıyorum.
Kim lan o benden önce kesen orayı? Helal olsun.
Ben.
Gün helal olsun. Diğer geyikler nerede?
Hadi gidelim. Gel.
Aldım ben 4 tane vermiyorum abi.
Bir kişi daha lazım bize. Bir kişi. Queen.
Elektronik benzin. Yeşille.
Elektronik ve benzin mi?
Bir tane yok mu ya?
kadar?
Ben de arayacağım ya.
13, 14 de iki sene.
kadar, ne
Aha ikinci görev yeri.
Al görev yeri.
Ulan ikinci görev yeri de çıktı ya ortaya.
Bilerek sonuncuyu aldım ya bırakmadım.
Bu tarafa gidelim.
Gel gel gel.
İkinci görev yeri.
Ya beni öldürmek için çağırıyorsun değil mi?
Southwest'te.
Gel gel.
Okey sıkıntı yok.
İkinci görev de pil görevi bu arada, haberin olsun. Biri yakınlara. Aa burada yer var açılacak.
Geldim. 3 2 kişiyiz.
Hadi gel. Ama iki kişi miyiz biz ya?
Alo. Arkanda biri var mı?
Alo.
Alo.
Takım alo, bir kişi daha alo. Bir kişi daha alo alo.
Gel, kişi gelsin.
Alo, alo, alo.
Bir kişi gelsin gel.
Gel Tobiş gel.
Geliyorum.
Düşmanlara masumlara yakın kal. Birazcık enerji şey topla, puan topla, sonra kayboluruz ortadan.
Benim de Elisa'ları bekliyordu da gitmiş, onları beklemedim.
Okey sıkıntı yok.
Ya bırakmayın.
Siz bakın,
Bırakma.
Açamadınız ya. Aa,
Elektronik.
Benzin. Benzin aldım bir tane.
Başka bakalım. Ben şundan bir can doldururum bir tanecik. Hı.
Gel buradalar.
Geldim.
Ayısı da var.
Olabildiğince masumlara yakın durmaya çalışıyorum ben puan hızlı kasmak için.
Burada elektronik var.
Buradan çok çıktı ya.
Ben benzin toplayacağım.
Ben 3-3 aldım.
Ben de öyle.
Nedenini anlamadım.
Buradan çok fazla eşya çıktı. Hadi gidelim.
Beni öldürüyor bu.
Ölme lan ayı ya. Güzel.
Bende bir tane benzinlik yer kaldı bu arada. 3 elektronik.
Hey deri hala duruyor mu sende? Duruyor mu? Deri hala duruyor mu sende?
4 tane varmış abi. 4 tane elektrik.
Evet ben.
İçeride bir şey kaldı mı?
Gidelim gel. Bir şey kalmadı herhalde ya.
Yok bir şey yok orada.
Bu tarafa yukarı çıkalım.
Ben baktım hepsine.
Bana bir tane deri lazım evde.
Elektronik var.
Kaç tane?
Elektronik var mı?
Getireceğim dur.
Unuttum demek.
Gidelim gel.
Aa almadı. Ya da aldı bilmiyorum ben anlamadım.
Benim elektronik, pardon elektronik benim yerim yok.
Aldım getiriyorum eve.
Tamam ben de geliyorum.
Bunları topla al.
Çark var bir tane bende bu arada. Ben dönüyorum eve. Üşüyorum.
Okey. Ben de.
Dersen.
Bir o sandığa bırakıyorum deriyi.
Tamam yakınım zaten eve.
Evet, yani şu sandıkta da bir tane çark var. Alo.
Alo.
Ya.
Kaya.
Hayır, tamam sen misin?
Ne yapıyorsun burada?
Evdeyim. Evin önünde ne yapacağım ya?
Çok şüpheli.
Birisi oyundan mı düştü ya? Bir ses geldi.
Güven düştü.
Okey.
Bilerek craftladım bunları bu arada.
Evin arkasına bakalım benim. Yakınlarda bunker olması lazım.
Mantıklı. Birimiz ayrılalım ya. Çok zayıf kalacak bunlar yoksa.
Şu yukarıda vardı ama açtılar mı orada hemen yukarıda? Sol yukarıda.
Tamam ben ayarlıyorum yavaştan.
Tamam. Burada var herhalde bir yer ya.
Gel gel. Burada var gel.
Aa burada var. Aynen aynen aynen.
Sesime gel.
Gel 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 gel.
Tavşan mı olacağız?
Benzin ben alırım.
Lan tam bakıyordum.
Ben girmem abi buraya.
Yerim yok ya.
Ne oldu, girdin abi?
Benzin var mı?
Yerin yok mu? Ben alayım. Bende var bir tane cik yer.
Al al.
Bak burada elektronik var. Elektronik alabilir misiniz?
Onu da alayım.
Benzin.
Bir tane yerim var ona da.
Bende 3 elektronik 5 benzin oldu. 5 benzin oldu. Bir tane daha benzin alırsam fullüm ben.
Ben 3'e 3 var.
Güzel.
Bir koyalım. Ben görev yerinde bekleyeyim yine. Karalan craft falan bir şeyler yapacağız.
Tamam. Ben koyacağım üstümdekileri direkt. Ben bilerek koyacağım bu arada ya.
Burada benzin var. Görebiliriz.
Ha, alayım.
Benzin alırım. Benim bir tane var. Yerim.
Abi hayırdır, niye balta salladın bana? İzle bak kaç tane koyuyorum.
Bismillah.
İzle şimdi.
3 3 koydum.
Bismillahirrahmanirrahim. Önümdeki benzin aldın ya.
Tek tek girsenize.
9'a 5.
Şimdi kim çalıyor?
9'a 5. Ben çıktım koyan şey.
Ben 10 tane benzin.
Alo.
Abi 3'er 1 1 3 kaldı. 1 elektronik 3 benzin.
1'e 3 mü kaldı?
Aynen.
Aynen bir elektrik 3 benzin. Ben bekliyorum.
Tamam. Sen bekle burada.
Güzel. Ben görev yapmalarına bayağı bir yardım ettim aslında. Salacağım yavaştan bunları.
Tamam güzel.
Yemişleri hızlı kesebiliyor muyum? Kesersene bana. Baltan var sen. Tamam gerek yok. Baltayla kesemezsin. Biraz yemek ve...
Eski metal.
Ya ben bir otomatik tüfek yapmak istiyorum da. Onu bulamadım parça.
3 benzin 1 elektronik lazım. Yok mu kimsede? Alo.
Bir şey var mı üstünüzde?
Ha geldi Elisa.
Tamamlayalım.
Biz tamamladık.
Bir benzin 3 elektronik lazım. Bir benzin 3 elektronik. Var mı üstünüzde?
Haritayı sabote ettin mi sen?
Ettim ettim.
Aha. Burada da yer var bu arada. Haritanın çok önemi yok ama.
Şeye doğru gidiyorum.
Abi ben baltayı attım bir yere.
Drop'a doğru gidiyorum.
Güzel. Aslında drop ben alsam çok tatlı olur biliyor musun? Abi bu tarafta değil senin balta ya.
Al al tamam. Pilin bir yakındayım.
Tuğba baksana görevi nerede olabilir?
Ben bir ısınmaya gittim ya.
Gel bak. Tamam.
Şey yapsana bir evden ışınlanma falan craftlasana ya yakındaysan.
Tamam yapıyorum Kaya.
Görevi bozmuşlar bu arada.
Önce bir ışınlanayım.
Hadi ya. Ama zaten yeri belli ki. Yeri belli ki ne önemi var Elisa?
Aynen aynen. Biri bozmuş mu?
Gerek yok.
Geç tarafında.
Ben craftlıyorum Kaya.
Deneme yapmışsın.
Bir ısınalım da önce.
Tamam güzel.
Yoksa öleceğiz.
Histerik gaz var bir de susturma var ya sadece.
İyi isteyerek gaz da olur. Niye olmasın?
Benim çok sabotaj puanım gitti.
Oha niye 5 tane görev yeri gösteriyor lan?
Bozmuşlar ya.
Evet.
Şuna vursanıza. Benim baltam yok. Şuna vurun az bir şey.
Sen baltayı ne yaptın abi?
Attım bir yere bilmiyorum fırlatmış.
Ben geliyorum hemen. Hiç teleport şeyi de yok ya. Çukur da yok. Hızlıca gitsem. Hah buldum bir tane, gideyim şundan. Güzel.
Tam da aldı mı drop'u?
Alacağım alacağım. Yakınım muhtemelen.
Şey varsa al da otomatik tüfek craftlıyorum. Mesela silah bahçesi vardı. Varsa al da.
Var var.
Tamam. Kaç tane?
Bakayım bir tane.
Okey. Otomatik tüfek için 3 tane gerekiyordu sanırım.
Olabilir. Ben şeye de bakacağım. Hain drop'una da bakacağım. Ondan vardır muhtemelen. Onda bayağı vardır diye tahmin ediyorum.
Ha, tamam ya işte onu da almadın aynı diyorum. Güzel.
Güzel güzel. Hain drop'unda şey çıktı.
Beni gördüler.
Silah çıktı.
Tamam ya. Benim burada şey vardı. İki masum vardı. Bilerek kesmedim.
Ben ihtiyacım kadarını aldım. Gerisini buraya bıraktım.
Ne aldın ki?
Buradan şey aldım ya. İçinde kit mit bir şeyler var. Silahı da içine bıraktım. Iki tanesini aldım. Yiyecek var. Histerik gaz var bir de. Hatta bir tane histerik bastım. Bir tane daha basacağım.
Olur olur bas bas ya. Beni zaten gördüler diye açıyorum ben sandıkları. Masumlar önünde falan açıyorum artık.
Benim de yanımda biri vardı ama görüp görmediğinden emin değilim. Bıraktım sandığa. Hain drop'una gider alırsın ya. Sonel mi devam eder miyiz?
Ya normalde bir şeye ihtiyacım yok.
Sonel ya Queen.
Şey yani sadece. Parça arıyorum. Silah parçası.
Bena hoş geldin. Sana ben bir tane bırakıverdim oraya. Oradan bakarsın ya birine.
Buluruz buluruz ya.
Bir tanesi şeyde Northwest'te bu arada parçalardan.
Tamam.
Şey bu taşıma görevi parçası.
Okey.
Olo hoş geldin. Çalışıyor musun sen bugün Olo ya? Ben emin olamadım. Az önce çağıracaktım seni. O bir tane daha yer buldum ben. Burada da bir tane elektronik bir şey parça buldum senin şeyden.
Tamam abi işte ikinciyi de buldum ben. Şimdi alacağım. Üç tane yapalım. Bir tane craftlayak bakalım.
İşte evde misin sen? Neredesin?
Evde değilim, eve gideceğim.
Okey, tamam.
Ben masum birini kovaladım, kışkışladım. Histerik gaz vardı zaten. Abo bunlar burada kalabalık.
Kimsin lan? Hain.
İbo şey ya işte evin dışında şeyini oraya atsan sen bir yere at.
Allah.
İşte o parçayı alayım ben, kılık değiştirip craftlayayım.
Tamam. Evet, bunlar iki kişi burada.
Okey, sıkıntı yok.
Beni görecekler ya.
İbo. Hakiki bu.
Yazar!
Hain.
Yazar! Beni de tespit ettiler bu arada. Ben kaçıyorum.
Neredesin?
Eve geleceğim. Eve doğru geliyorum ya. Northwest'teyim. Zaten konuştuğumuzda telsizde yerimiz belli oluyor.
Tamam tamam, gel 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 işte evde buluşak.
Biz kötüyüz arkadaşlar. Geliyorum geliyorum, eve geliyorum. Direkt eve geliyorum zaten ya.
Gel gel ya, beni atıyorlar zaten evden.
Dikkat et gezmesinler evin önünde.
İbo işte evin oraya gel. Tam sen craftla silah, sana atayım ben parçaları.
Olur olur olur. Yeriz.
Gelme. <laughs> Tam vuracakken kaçıyorum içeri.
Alamaz biz ikimiz ya.
Gelin gelin.
Olmaz.
Ne var sende? Atsana.
Doğan kim onu söyle. Salalım. Doğan kim onu söyle salayım.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Attım oraya, gel gel.
Kaya hain, Kaya hain bize silahla saldırdı.
Dur bakayım.
Kaya hain.
3 fazla ama ya. 3 çok.
Bak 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 bak
2 olsun.
Hayır, item bırakıyorum, item bırakıyorum.
solda solda. Solda yukarı
Gir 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 gir.
çıktı.
Kaç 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 kaç. Dikkat et.
Kaya net hain.
İbo da hain. İbo'yu da sürgünle.
O İbo hemen craftla, silah craftla İbo.
İbo da hain.
Kravladım kravladım.
Evet, bana saldırdı.
Ben değilim, ben değilim. Yalan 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 yalan.
Ya yalan söylüyor ya, bana saldırdı yukarıda. Elinde ok bile var.
<laughs> Hayda.
Kimin elinde ok var oğlum?
Senin vardı.
Şu mu? Ya bir şey olmaz ondan ya.
Arkadaşlar ısınmaya geldim.
<laughs> Bırakın adamı sözün.
Isınmam lazım.
Bırakın adamı sözün. <laughs> Şey oylayalım oylayalım. Birini oylayalım Kaya. Cozar oylayalım.
Tamam tamam hallederiz.
Cozar oyla. Bir çıkar mısınız? Biz bir baş başa burada bir şey konuşmak istiyoruz ya.
Kaya'yı niye saldınız? Kaya'yı niye saldın?
Oğlum işte ısınmam lazım ondan ya.
Ya İbo'yu verince Kaya salındı.
Ya biriniz versin. Cozar oy veren kim? Cozar oy veren versin ona.
Dur ben canımı fulleyeyim.
Ben hepsini yaraladım.
Versin. Cozar oy veren versin Kaya'ya ya. Gitsin artık şuradan.
Tamam oy verdim. Bir daha verdim ben şu sana. Dur şu ateşi fullleyeyim de öyle çık.
Kaya kapının önünden çekilsene. Çekin önünden çeksene.
Yollara verdik ya.
Kanka
Kapının önünden çekil.
Ben o verdim
oradan çekilin de ben bir
Kapının önünden çekil.
dur verdim, sıkıntı yok.
veremiyorum.
Yoksa burayı sabote edecek.
Ateş ederiz lan, çıkın.
Haluk abi. İbo'ya versin İbo'ya.
Ben,
İbo'ya versin.
Sürgünümüzü kaldırın yoksa vururuz sizi. <laughs>
ben Kaya'ya verdim ya.
Haluk abinin canı yarım.
Can yok, hiçbir şey yok ya. Ölüyoruz.
Saldırın saldırın ya, yapacak bir şey yok.
Jozan'ın canı yarım.
Eve gidin, eve gidin.
Yaklaş eve yaklaş.
Öldüm ya, öldüm ya, öldüm ya.
Güzel güzel güzel.
Hayda.
Gir sen eve gir, eve gir. Gelme, gelme, eve gir, eve gir. Bizi kaldırsın. Haluk abi.
Efendim.
Ay, <laughs> Haluk abi değil ya bu.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Kaya onları işkence edelim.
Ya tamam dur bir dakika ya.
İşkence ediyoruz lan size. İşkence. <laughs>
Ya hayır.
Durun bir kit alalım ya.
Cozar çıkma oradan.
Hadi kaldırın, adamınız bir can.
Geliyor.
Ah kaçtı ya.
Abi adamı gözünüzün önünde öldü.
Haluk abi.
Yazıklar olsun. <laughs>
Benim bildiğim bir canım var ya.
Cozar kim sürgün?
Hey onları telsizine kadar her şeyini aldım ben.
<laughs> Zaten güzel ya. Hadi biraz açılalım da artık yeter.
Hadi gidelim, rahat bırakalım.
Çok şey oldu, işkence gibi oldu ya.
Geri geleceğiz, geri geleceğiz. Verginizi vereceksiniz. Hepiniz vereceksiniz vergiyi. Ben şunun kalbini yiyeyim oh. Bu oyun çok iyi ya bu arada. Sayın sevgili YouTube, bu oyun size gelecek muhtemelen.
Dur şey kırmam lazım tabela. Görev vermiş.
Yani hani artık beğeni yorum alırsınız. Yaparsınız aşağıya. Çok iyiydi ya.
İyi oldu, ısındım vallahi, kendime geldim ya.
<laughs> Keyfimiz yerine geldi oh ya.
Adamları işkence yaptık ya kapının önünde. Elisa'yı kesmiş miydin? Elisa ortalarda yok.
Yo ben şey yapmadım. Kimseyi kesmedim daha.
Ben de kimseyi kesmedim aslında. Taşkın hoş geldin.
Ah lan bir silah parçası daha buldum da.
<laughs> Ben de bulacağım gibi. Bende de var bir tane.
Tamam. Bir tane de şey craftlayabiliriz ya. Keskin nişancı tüfeği.
<laughs> Öyle mi yapalım? <laughs> Gel. Abi yukarıdayım ben.
Tamam. İstin oradasın değil mi?
Evet, North East'teyim.
Ha, okey geliyor.
Ben de sana doğru yürüyorum.
Hı, tamam.
En kenardayım ben. En sağda. Gelişkin sağdayım. Duydum ben seni.
Tamam dur geleceğim hemen oraya.
Şimdi bak.
Alo alo İbo. Hah.
<laughs> Benim ben. Sakin. Bir tane var bende.
Attım bakalım. Tamam işte evden atıldım ya ben. Ondan craftlayamıyorum.
Güzel güzel. Ben sana tuzak bırakayım al. Arkaya 3 tane bıraktım tuzak.
İyi olur.
Ben bir eve gidip geleyim Cozar kılığında.
Ben aldım.
Bak şimdi bak bak. Gideceğim Cozar zannedecekler ben. Buradan kitle craftlayayım. Hazır gitmişken değil mi? Burada ayılar şeyler var. Kurtlar var.
Evet ya. Şey yap yani.
Kurtlar da var bu arada. Arkamda onları kesmek istersen.
Ne?
Kurtlar var.
Yok yok gerek yok ya. Tamam benim.
Bunu da alalım, evin önüne kurarız. Biz Cozar kılığında eve rahat gireriz bu arada. Tamam, ben eve giriyorum. Allah kılığım ortaya çıktı.
Ya, tamam bana da bir ateş yapsan iyiydi aslında ya.
İbrahim ya.
Ya bırakın 2 dakika craft yapacağız şurada, bir durun ya. 2 dakika craft yaptırmadınız insana. O ne lan?
Bu işte ateş yapsana şunlarla ya. Lazım bana.
Yapayım kardeşim.
Allah.
Ulan!
Buna dikkat et bak Tubiş. Basma sakın. Geliyorum Kaya.
Al işte dikkat et
Öldür de kurtulayım
Ah be Tuğba.
dedim o kadar ya.
artık ya.
Ya bırakın 2 dakika.
Öldür de kurtulayım artık ya.
2 dakika dostumu şurada ısıtayım.
<laughs>
Gel ısın şurada kardeşim
Öldür de
Allah'ım.
ya sen.
kurtulayım şu çileden ya.
İşte öleceğim ben ya, sabit kalamıyorum.
Gittim zaten.
Sabit kaldım, gene patladım.
Allah! <laughs> Kanatıyordum ben. <laughs> Kanama yapıyordum tam.
Öldür kurtulayım. Hadi öldür beni ya.
Sabit kalma lan, kalma.
Lan dur!
Çektiğim dertler. Çile kalmadı.
Isınıyorsa önemli değil.
Beni öldürsenize kurtulayım artık ya.
Lan oğlum!
Ya
<laughs>
Allah'ım ısınamadım gitti ya.
Hadi bugünlük bizdensin, gözümüz görmesin hadi.
Öldürün beni. Ya öldürseydiniz ya.
Allah kendi bombama patladım.
Yine gittim ben.
Tamam tamam kaldım.
Allah. Neyse olmadı.
İbo stop. İbo.
Al kardeşim tüfeğini.
Eyvallah.
Tubiş buna dikkat et.
Niye? He, tamam.
Allah. Tek attı lan.
Ben de sizden gibi.
<laughs>
Tam şey Elsa zannettim.
Kaldırın lan. Ayıp oğlum ya.
Kim o bana balta fırlatan?
Ah be baltasız ya.
<laughs> İbo ya.
Gel 1 vs 1. Ya kapıyı açın da 1
Baltayla öldürdüm.
Tamam.
vs 1 atalım. Kapıyı aç, sürgünümü açın lan.
Sen bende niye yeşil işaretlisin?
Giremiyorum içeriye.
Şey yap. Sen
<laughs>
Hayır.
açsana kapıyı.
Allah'ım ya. Ha, İçeri bir gir çık hadi. Çok durma ama acelem var bak.
Tamamdır.
Sen bende niye yeşil işaretlisin?
Bilmem. Sana sormadım.
Allah Allah. Çok
Benim
<laughs>
garip.
can niye fullenmiyor? Nasıl dövdünüz beni ya?
Ben seni bu arada nerede olduğunu görebiliyorum ya. Garip yani.
Ha, o zaman sen izleyici mi? Öyle bir şeysin.
İşte etiketçi ya.
İzleyiciyim ama ben kayada işaretliyim ki sende değil.
Evet.
Selamünaleyküm.
Ha, sen doktor musun?
Tamam.
Aleykümselam abi, al balta.
Eyvallah.
Sen doktorsun değil mi?
Evet.
Ondan ben seni yeşil görüyorum, okey.
Göreve yardım lazım mı?
Dur lan dur. Ya yemek verin de 1 vs. Vurma vurma dur. Yemek verin de 1 vs 1 atalım.
Yok yok, yemeğim yok. Ölüyorum.
Vurma vurma.
Hey oğlum.
Canım yok. Ya İbo ya, canım yoktu ya.
Gel lan. Yumruk vs gel gel.
Gel yumruk ense gel. Allah'ım ya. Haluk abi dikkat et derim.
Ali abi.
Kaç Tuğba?
Ya bende can yok dayıp ya.
İbo'nun canı az vur. Haluk vur, İbo'nun canı azdı.
Benim çok canım, full canım var benim.
Hey ben bunları oyluyorum.
Tamam tamam. Ben şeydeyim ya, evin
Benim canım az diye kovalıyor bunlar beni. 2 dakika evde ısınayım, bekleyin ya. Şuradan can alayım da dur.
Ya.
İbo İbo gel de ateş yaktım gel.
Canı az onun.
Gel gel ateş yaktım burada.
Haluk gir.
Lan no.
<laughs> Ben de bastım kaya. <laughs> Canı bir bu arada Cazar'ın bir canlı. Yarım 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 canı yarım. Abi kardeşim size be. Onlarda da varmış doktor.
Lan Haluk önüme geçti.
<laughs> Birbirlerini kestiler. Abi. Allah'ım ya.
Tuğba helal.
Güzeldi.
Ya ben de İbrahim'i vurdum ya.
<laughs>
Helal İbo.
Güzeldi güzeldi.
<laughs>
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Valla. Elinize sağlık. Kaldırmayı çok ince yaptım. Direkt sadece Haluk kalktı da olmadı ya.
Evet evet. Efsane oradan ayıkladı oradan Haluk abi de. Ben kesin bir tane doktor var.
Hı.
Güzeldi. Efendim sayın sevgili YouTube, bu videoda da gördüğünüz gibi süper bir hain oynadık.
Kaldır öldür güzeldi.
Gayet keyifliydi, güzeldi.
Ha Discord geçti bu
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim.
Elinize sağlık.
Beğenin, yorum yapın.
Kaldır öldür güzeldi.